Deniz, deniz la deniz. Yalan değil, var şahitsiniz. Adaya gidiyor, at arabası ya. Çok ilginç. Diyor ki deniz gelince ne kadar oluyor diyor. En az üç metre oluyor diyor. üç metre olduğu yerde atla geçiyoruz. Yani gelse atı da geçecek. Hepimizi geçecek. üç metre ya. iki metredir şu dairenin yüksekliği. iki metre yetmiş santim. iki metre yetmiş santimdir bu. üç metre. Rüzgar olursa diyor çok oluyor diyor. E şimdi Allah Allah belki de beş defa söylettirdik adama. Ama duymak garibime gidiyor. Nasıl nasıl bir de söylesin hele dedim ya. Ha, birisi gelsin o hayreti, o tefekkürü paylaşsın. İyi dinleyin bak. Kalplerin en latifi. Ya gel de bunu istismar et, cinsellikte anla yani. Böyle şuna bak yani ben acayibime gidiyor yani. Kalite bu ya. Risale-i Nur hakikaten insanın kalitesini, T S'sini bağ- şey, takıyor, biliyor, veriyor yani. Türk Standart, Standart Enstitüsü var ya, T S I, T S. Bak kalplerin en latifi, en latif kardeşim, benim değil. En şefiki, şefik,
Şefkatli.
şefkatli. Kısmı sani ile tabir edilen kadın kalbidir. Kısmı sani ne demek?
İkinci kısım.
İkinci kısım. İkinci kısım. Birinci manası şu. Fazla ötekisini konuşmayacağım. Bir şey işaret edeceğim, tamam. Ee, kısmı sani yani senin kalbinin bir fotokopisi. Tamam. İkinci bir manasının çok küçük bir manasını. Fazla soru sormaya gir- girmeyeceğim. Sanki rahmet-i ilahiye cisimleşmiş o kadının kalbi olmuş. Sani'nin sanki böyle merhamet. Yani çocukluktan beri düşün ananı çocuğuna yaptı. Bu ancak böyle bir kısmı sani olması lazım.
Bunu anne kendisi göremiyor. Bunu ancak biz görebiliyoruz.
Evet. Anne e, çocuğunu göremiyor çünkü sen eline yaptığın tırnağını kesiyorsun bakımını. Kimse görüyor mu? Sen bu elini nasıl hissediyorsun? Bakar mısın eline? E, erkek çocuğunu kendinden bilir. Benden olmuş bu der. Kadın çocuğunu kendisinden bilmez.
Kendi biliyor.
Kendisi bilir. Uzantısı. Kol nasılsa senin benim. Kadın çocuğunu böyle bilir.
Tabir edilen kadın kalbidir. Fakat kadın ile ruhi imtizaç geçimi ikmal eden, kalbi ünsiyet ve ülfeti itmam eden. Yani o kalple de nasıl olacak? Kalbe karşı ünsiyet ve ülfet olması lazım. Bir ünsiyet olacak, alışkanlık olacak, bir alışma yani tanışıklık olacak. Ülfet şey ise, e, ülfet ise yakınlık ama birbirini tamamlama adına devamlı yenileyen.
Yakınlık.
E, diyor ki eden, suri ve zahiri olan arkadaşı, yani suri ve zahiri var ya, beraber olmak, yüzeysel, bedensel menfaatlenmek.
Yüzeysel.
Bu, bu zahiri, suri, zahiri olan arkadaşı samimileştir, samimileştiriyor bu hal. Kadının iffetiyle ahlak-ı seyyiden temiz ve pak bulunması çirkin arızalardan hali olmasıdır. Mesela ona ait şeyi söyleyeyim.
Hocam kaç sayfadaydı o?
yüz kırk beş.
yüz kırk beş mi?
Evet.
İşaretül İcaz yüz kırk beş.
Çok ilginç değil mi?
Abi siz
Mesela bir misal vereyim. Çok özür dilerim, affedersiniz ama bir şeyi anlatmak için söyleyeceğim. Çoğunuz, çoğunuz evlisiniz. Hanımınızdan aldığınız hazla özürü, özürün, özürünüze sığınıyor. Aldığınız hazla Allah'ını seversen anandan aldığın haz aynı mı? Yani cinsellik değil. Ama ananın hiçbir şeye benzemiyor. Başka bir haz. Ya bedensel üstü bir şey. Sen ablanla oturduğun zaman cinsellik mi var? Ha, işte kadın kadından böyle yakınlık hissediyor, ondan memnun oluyor. Kadın kadını memnun ediyor da bir sıkıntısı var, bertaraf ediyor. E, Resulullah'ın yanında sahabe oturmuş, cinsellik mi var?
Hani üstad,
Kadın kadın yanında da cinsel şey, erkek erkeğin yani sahabe Resulullah'ın yanında oturduğu zaman cinsellik olmadığı gibi kadın kadınla oturduğu zaman cinsellik olmuyor ki. Yani bunlar çok sonradan nasıl çıkmışsa bedensel hayata indirgemek Yahudilerin şeyi, ahir zaman fitnesi oysa kalbe mukabil kalp. Abi özür dilerim, buyur abi.
Üstad hani diyor ya bir yaşındaki çocuğa sorsan en tatlı halet nedir diye.
Hı.
Ben bunu gözümle gördüm. Çocuk vuruyor annesinden <laughs> dayak yemek için. <laughs> Ondan sonra ağlıyor, annesine saldırıyor. Bunu canlı gördüm.
Gör, senin çocuğun da mı?
Gerçekten çocuk acayip lezzet alıyor bu olaydan.
Fesubhanallah.
Hani bunu gördüm, ondan sonra dedim ki çocuğu olmayanlar bunu göremiyorlar.
Yani Risale-i Nur bir tuhaf yani. Kalbe mukabil kalptir. Kadın kalbi ise Ee, en latif, en şefik, e, sa, e, şey diğer tabirle
Evet. Kısmı sani.
Kısmı
kısmı sani tabir edilen. Kısmı sani. Seni yaratan Allah'ın he?
Abi sözlerde de bir yer var. Sözler altı yüz kırkta da bir yer var abi.
altı yüz kırk. Okur musun abi?
Okuyayım mı?
He.
altı yüz otuz dokuzdan alayım ben.
He.
Hem refikayı hayatını rahmet-i ilahiyenin munis, latif bir hediyesi olduğu cihetiyle sev ve muhabbet et. Fakat çabuk bozulan hüsnü suretine muhabbetini bağlama. Belki kadının en cazibedar, en tatlı güzelliği, kadınlığa mahsus bir letafet ve nezaket içindeki hüsnü siretidir.
Bak. Ahlakı. Şimdi İbrahim devam et okuyacaksan.
Ve en kıymetdar ve en şirin cemali ise ulvi, ciddi, samimi, nurani şefkatidir.
Öf. Şefkatin tanımladı. Şefkat neymiş? Ulvi, samimi, ciddi.
Ciddi ve nurani.
Ciddi, nurani.
Nurani dört. Neymiş? Şefkatidir. Şefkatin içerisinde bu var işte. Bir de okur musun? Ulvi, ciddi, samimi,
Ulvi, ulvi, ciddi, samimi,
Nurani.
nur.
nurani şefkatidir.
Şefkat budur. Sonra?
Şu cemali şefkat ve hüsnü siret ahir hayata kadar devam eder, ziyadeleşir.
Tabii mesela cinsellik olsa karını ve erkek işte sakat oldu bilmem ne yaptı.
Hayatın sonuna kadar.
O özelliğin gidiyor. İştahın olmuyor vesaire. Atıyorsun kenara. Ama ana öyle mi ya? Yaşlandıkça daha anam diyorsun, seviyorsun, tamam mı? Veya oğlum diyor. Anan sana nasıl bakıyor?
Bir de ziyadeleşir diyor abi bak.
Ya, ziyadeleşir diyor abi ya.
Yani şey mesela şu cemal şefkat ve hüsnü siret ahir hayata kadar devam eder, ziyadeleşir diyor.
Sonuna kadar.
Yani cemal şefkat. Şefkat ondaki cemalin e, kalıbı şefkat oluyor. Yani şey değil. Yüz güzelliği değil. Biz cemali genelde evet, gittikçe de çoğalıyor.
Gittikçe de çoğalıyor.
Mesela e, çocuklar annesinden önce babaannesine, anneannesine olur. Mesela ne dedi o Schweinfurt'ta? Eve gelmeden
Ha ya babaannesine gidiyor.
illa dedi, her gün babaannesine gider. Niye? Çünkü onda şefkat o kadar annesine göre de galip ki. Çünkü ziyadeleşmiş. Onun yaşı ilerlemiş ya. Ziyadeleşmiş şefkat.
Baba, babaanneye gidiyor, sonra orada işini bitiriyor. Yani yemeğini, haracını alıyor.
Güzel bir şey.
Torun ne alıyorsa. Ondan sonra anasına çıkıyor.
Yukarı çıkıyor.
Haracını alıyor.
Tabii yukarı çıkıyor. Niye? Olmaz yok çünkü. Öyle bir şefkat ki bak ifrata gitmiş neredeyse.
Bana benim başımdan geçen bir şey anlatayım, ondan sonra geçeyim.
Olmaz yok.
Ben özel dünyam yok. Evli değilim biliyorsunuz. Vakıf diyorlar. Böyle bir şeyim yok. Bilmem ömrümde.
Ee, temas noktasında bir yakınım, mahremim, anamdır, ablam falan vardı. Başka bir bilmem yani. Bir gün akraba familyalar oturuyoruz. Ablamın evinde. Ablam evli, yaşlı. Beni yıkamış yani. Ben çocukken yıkamış, onu hatırlıyorum. O kadar benden yaşlı. Ablam yanımdaki koltukta oturuyor. Ben de burada oturuyorum. Benim erkek kardeşim kızdırdılar beni yani. Öyle. Bir din meselesi. Ona ikna ediyorum. Hala böyle inat ediyorlar falan.
Bir de senle Hasan abi.
He?
Bir de senle.
Bir de benle he.
<laughs> Tanımıyorlar seni o zaman. <laughs>
Din oldu mu? Hiç şansım yok. Kim olursa olsun. Öldü bak, dava arkadaşım. Risale-i Nur'a sadakat noktasında yanlışlık yaptı. Üzüldüm ama fazla merhametim olmadı. Din konusunda özel hayata herkesi aff- affeden bir insanım. Özel hayatlarına kimseye bakmam. En rezil, size söyleyeyim, en rezil bir halde sizi görsem insandır yapar derim. Asla muhabbetimi bozmam ve gözümü kapatırım. Görmemezlikten gelirim. Vallahi yaparım bunu yani ve yapıyorum da. En rezil halde görsem, duysam gözümü kapatırım, görmezlik ve verdiğim muhabbeti azaltmam asla. Ama davaya bilerek, bilerek ihanet ettim mi affedemiyorum. Bilerek aff. Bu günah değil ki yani, sen niye bunu yapıyorsun? Hani şudur, neyse. Kısmı saniye bak. Ben yaşadığımı söylüyorum. Ben biraz e, olayları din potasında, Risale-i Nur ve enfus noktasında hassasiyetim olduğu için basit bir şey benim için ciddi bir netice alıyorum. Siz de dikkat ederseniz var ama bak ben şimdi başıma geçen küçük bir hadise ama korkunç bir olayın, yani içsel yapının ucunu söylüyor bana. Kızdırdı beni kardeşim. Ulan ne biçim insansın dedim ya. Sen hala abine itimat etmiyorsun. Böyle kızdım. O da söylüyor. Bağırdım. Cevap vermedikçe daha çok sinirlendim. Sinir. Sinirlendim. Koltukta böyle oturuyorum Abdullah. Böyle. Ablam yanımda bu. Yaptı şu. Elini getirdi, koluma sürdü. Sakin ol kardeşim. Kızma kardeşim. Sakin ol. Sana yakışmıyor. Elini sürdüğü anda, <gasps> elini sürdüğü anda bir baktım ki sanki beş yüz bin voltluk ceyran, korkunç santral patlayacaktı. Bir topraklama yaptı.
Hiçbir şeyim kalmadı. O ben miyim? Ben bunu yaşadım. Nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl topraklama yaptım? E, kalplerin en şefiki, en nuranisi, en samimi ve ciddisi, en latifi kadın kalbidir ve kısmı sani.
En latif.
Sanki Allah beni rahatlattı. Kalbime bir şey yaptı Allah. Kısmı sani benim e, sanki benim kalbimi terbiye ve içindeki o araba çalışmayınca havasını alıyorsun ya, gazını alır gibi. Benim havamı, ateşimi, ne bileyim korumu bir yol yapıp ceyranımı toprakladı. Öyle baktım. Tamam kardeşim ya yapmayın ya, beni de kızdırmayın. Bir baktın adam aynı böyle şekilde usluba döndü. Tamam. Şimdi bu annedir. Yani kör olası cehalet kadın deyince hep cinsellik hatıra geliyor. Oysa ciddi, samimi, latif ve nurani. Dördünü koy tencereye karıştır şefkat. Ve bunun topuna peki niye kısmı sani diyor? Ne olur? Vacibül vücudu merkezden aşağı sayar mısınız? Merkezden aşağıya. Vacibül vücud.
Meçhul.
Va vacibül vücudu mahluk o. Vacibül vücud.
Zat.
Mahiyeti zatiye.
Mahiyet zatiye.
Çık dışarıya.
Şunat
Şunat, sıfat,
Şuunat.
sıfat
Sıfat, esma.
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 Peki. Şefkat nerededir?
Esma'da
Olmaz. İndir.
sıfatta sıfatta sıfat.
Sıfatı değil.
Sıfatta da değil. Attın daha başı kalmadı Abdullah.
Şuunatta.
Şunata.
Şefkat şuunatta abi.
Şunatta. Şunat-ı zatiyeyi bana he?
En üst hem de. Hem de en üstte.
Bak. Allah'lık hakikati denilen şeyin böyle haşa bir şey anlatmak için soğan kavuğu. Merkezde mahiyeti zatı var. Onun hakkında hiçbir bilgi yok. Olmayacak. O nedir bilmiyoruz. İşte merkez Allah o tabi yani. Esma-i Hüsna'daki Bismillahirrahmanirrahim'deki o Allah bu Allah değil. O esmadaki Allah.
Abi Celil, Cemil sıfatta da var yani.
İşte değil arkadaş işte. O sıfat. Şuunat-ı zatiyede neler var? Bak. Mahiyeti zatiye çık dışarıya. Şuunat-ı zatiye. Şuunat-ı zatiye sekiz. Şey yedi. sekiz var ama yedi. Merkezde şefkat-i mukaddese. Çık dışarıya. Muhabbeti mukaddese. Çık dışarıya.
Mem memnuniyetim.
Şe şefk-i mukaddese. Çık dışarıya. Surur-u mukaddese. Çık dışarıya. Lezzeti mukaddese. Çık dışarıya. Memnuniyeti mukaddese. Çık dışarıya.
İftihar.
İftihar. yirmi dördüncü mektup. Şuunat-ı zatiyenin en merkezinde ne var? Şefkat. Kadın bu şuunat-ı zatiye en cami bir aynadır. Kalbi ama.